Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte yakın zamanda ikinci e, sezonu gelen Squid Game'in mini game'ini oynayacağız. Klanımızdaki Melek kardeşimiz bunu oluşturdu ve bununla alakalı da video çekeceğiz. Az önce birkaç tane deneme yaptık. Şu an her şey, bütün sistem hazır. Ben Piper alacağım. Geriye kalan bütün oyuncular tik alacak. Toplamda dört maç atacağız. Her maçta ilk üç, diğer maçta ilk üç, son maçta ilk iki kazanan olacak. Bunlarla final maçı oynayacağız. O maçın kazananına da otuz üç taş göndereceğim ödül olarak. Onun dışında sprey atacağım ben. Dur, devam et diye. Bunlara uyanlar geçecek, uyamayanlar ölecek abi. Hazır verdik, başlıyoruz. Hadi bakalım, let's go. Az önce bayağı bir deneme yaptık. Güzel oldu. En nihai hale getirdik. Bir sıra hızlanma, bir sıra yavaşlama. Ben olabildiğince önde olacağım. Hadi bakalım, let's go. Burada bekleyecekler ilk başta. Sonra ben dur veya geçi ayarlayacağım. Mesela attım abi. İlerleyelim, ilerleyelim. Sonra duralım abi. Melek zannedersem odayı oluşturan kişi en son hareket eden. Devam. Dur dedim. Aa, Furkan kardeşim. Şöyle arkadan seni görebilirim herhalde. Furkan da gitti. Lan can dolduruyor. Tamam. Bir daha bastım. Ben de ileriye doğru gidiyorum. Hazırı verdim. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Dur abi. Tamam. Oo, <laughs> Spike gitti. Çakma bir tane yeşil emoji koydum. O yüzden ona şey yaptı insanlar. Aha, bir kişi daha abi. Bu da abi oltaya düştü. <laughs> Geçebilirsiniz. Devam. Dur dedim. Devam dedim. Atlıyorum ileriye. Dur. Atlıyor. Hafif bir yürüme gördüm orada. Devam. Zaten son üçe kaldı bunlar. Her türlü gidiyorlar. Her türlü gidiyorlar. Son üçe kalanlar Exe, Hido ve Cosmo. Bunlar ilk maçın kazananları oldu. Olabildiğince dikkatli yapmaya çalıştım. İkinci ve üçüncü maçta bakalım kimler olacak. Ulan bir tane kaçırırsak var ya, yorumlarda ağır linç yeriz. Şimdi ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçtayız. Kazanan ilk üç arkadaşımızı arkadaş ekledik. Onları final maçına alacağız. Şimdi üç tane yeni oyuncu geldi. Herkes tik aldı. Hadi bakalım. Ben işareti verdikten sonra başlayıp ileriye doğru gideceğiz. İkinci maçta ne kadar kan dökülecek. Çarpı attım. Hareket eden Spike az da olsa hareket etmeyeceksin kardeşim. Squid Game'de de öyle hemen öldürüyorlar. Dur. Rage gitti. Serdar gitti. Belki usta gidiyor. Bunların hepsi önden gitti. Son üç kişi kaldı, bitti. <laughs> Erken bitti abi. Let's go. Çünkü bazen fake atabiliyorum. Let's go, let's go, let's go. Devam, devam, devam.
Son üçe kaldılar artık. Bunlar her türlü bitiyor. Hemen bir sonraki maça geçelim. Çok hızlı bitti maç ya. Hesap nokta com nokta tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. iki yüz altmış sekiz liraya Pass alabilir. üç yüz seksen üç liraya Brawl Pass Plus, otuz üç elmas yetmiş altı lira. Satın al dedikten sonra ürünümü üç dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. Evet, üçüncü maçla birlikteyiz. Final maçında oynayacak olan son kişiler bu maçta belli olacak. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ben az daha gideyim abi, az daha gidiyorum. İşarete bastım. Gelsin herkes gelsin. Bu sefer biraz daha abi dikkat edeceğim. Emoji yatma konusunda. Daha... Serdar kardeşim çok yürüdün. Furkan da gitti. Hiç hareket etmeyeceksin kardeşim. Spike da gitti. Hiç hareket sıfır olması lazım. O da gitti. Tiki attık şimdi, orijinal tiki. Çarpı. Hareket eden yok. Abi. Hala hareket eden yok. <laughs> Tiki gören geliyor. Dur. Abi çok iyiler. <laughs> Devam. Aa, Reji, Reji, Reji. <laughs> Az önce dedi odada. Her zaman yiyorum bu fake'i diye. Belki yüz az da olsun hareket ettin kardeşim. Hiç hareket etmemen lazım. Doruk. Ve Doruk ve Ventus'u alıyoruz. Okey. Doruk ve Ventus bu odada. Hatta Doruk, Ventus bir de Mutant Eşek. üç kişi ekleyeceğiz çünkü. Onlar da gelecek ve final maçını oynayacağız. Orası çok daha iyi olacaktır. Evet, şu anda final maçındayız. Doruk, Ventus, Hido, Serdar, Aras, Mutant, Abdül ve Egze. Melik zaten odanın kurucusu. Ben ee, komutu veren kişiyim. Ve sonrasında birinciyi belirleyeceğiz bu maçta, bakalım ne olacak. Fake sprey'e çok düşüyorlar. <laughs> Çok eğlenceli gerçekten. Hadi bakalım. Ee, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Onlar orada bekliyor. Tamam, başlangıçtaki o hata çok ufak şey olabilir ama şimdi artık dikkat edeceğiz.
Abi yiyen yok hala. Vallahi yiyen yok. Devam, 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 devam. Dur. Kan, kanan birisi var mı acaba? Oo, Ventus gitti. Ventus gitti. Ventus gitti çünkü hareket etmemesi lazım. Bir tane daha attık. Kimseyi düşüremiyoruz. Çarpı attık. Tık attık. Dur abi. Melek görmemiş olabilir ama Melek de gitti. Arkada arkada kalmayacaktı işte. Arkada <laughs> arkada çok kalmamak lazım. Yeşil attım yine. Gören yok. Bir yeşil daha sallamasyon. Tik attık, hazır. İlerle abi ilerle. Kazanana vereceğiz otuz üç taş. Tamam. Mutant gitti. Çok az da olsa hareket etmemen lazım orada çünkü. Devam. Dur. Aras bayağı geç hareket etti. Aras gidiyor şimdi. <laughs> Aras'ın gitmesi lazım. Gaz geliyor artık. Durdum. Egze. İlk Egze geçti. <laughs> Harbiden Egze geçti ilk. Ee, şu fake spray olayı güzel. Çünkü e, diğer türlü herkes onu atınca duruyor. O e, yeşil atınca geçiyor. Orada hiç problem yok ama fake'i görmeden hareket edenler gayet eğlenceli oluyor. E, Egze'ye otuz üç taş göndereceğiz. Güzel etkinlik oldu bence. Harita bu hale gelene kadar biraz düzenledik bunu. Komple full yavaştı orası ama gaz geldiğinden dolayı ve zamana karşı oynadığımızdan dolayı ben de biraz acele etmeye çalışıyordum. Güzel harita bence. Gayet hoş. Siz e, nasıl yorumluyorsunuz bu etkinliği? Lütfen düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.